Şimdi iki açıdan bahsediyor. Şöyle yazıyorum. Birinci açı, ikinci açı. Şimdi toplamları seksen beşmiş açıların. Ardından bir bilgi daha veriyor. Büyük olan küçük olandan on beş derece fazla. Yani biz mesela şuna x desek öteki bunun on beş derece fazlası olacak. X artı on beş gibi. Bir diğerinin on beş fazlası. Toplamları seksen beş imiş. Toplayıp seksen beşe eşitleriz. Yani x artı x artı on beş eşittir seksen beş. on beşi karşıya atıp seksen beşten çıkaracağız. Solda iki x kalıyor. iki x eşittir seksen beşten on beş çıkarırsak yetmiş, ikiye bölersek x eşittir otuz beş derece. Tabii ne aradığımıza bakalım. Küçük açıyı arıyoruz. Küçük açı otuz beş, diğeri de on beş fazlası elli olacak. Biz küçük olanı arıyoruz. Bizim aradığımız açı otuz beş derece olacak.